Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız gördüğünüz gibi yine spor yapmaya başlamış. Çekimler nedeniyle spor bırakmış arkadaşlar. Fakat söylentilere göre İçimizden Biri dizisi erken final yapmış. Ve bunun için Özge Yağız geri dönmüş ve spora başlamış. Arkadaşlar, ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum fakat Özge Yağız spor yapmayı çok seviyor. Bunu da her zaman bizlerle paylaşmış. Çok güzel Özge Yağız'ın fiziği var. Bunun için pilates yapıyor arkadaşlar. Ve herkes tavsiye ediyor spor yapmayı. Çok güzel görünmeleri için bunun çok lazım olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, Özge Yağız yepyeni karelerini bizlerle paylaşıyor ve geri döndüğüne çok mutlu olduk fakat dizi erken final yaptığı için çok üzüldük. Sabırsızlıkla yeni projelerini bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.